Bu dünyada yedin. Elhamdülillah dedin. O elhamdülillah kelimesinden şimdi biz ne yaparız? Toprağa eşeleriz. Kabak ekeriz. Kabak bitkisi ya da biber ekeriz. Biber, maydanoz ekeriz. Maydanoz alırız. Elhamdülillah toprağına bir şey ekiyorsun. Elhamdülillah toprağından cennet meyvesi yaratıyor Allah. Neye elhamdülillah dedin? Dünyevi şu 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 yediklerin için hoşuna gidiyor. Elma yedin, muz yedin, şu yedin, bu yedin. Cenab-ı Hak o elhamdülillahından o şükrettiğin meyveleri cennette yaratıyor. Ne toprağından? Elhamdülillah toprağından. Kulun hamdinden yani. Kulun şükründen yani. Evet. Elhamdülillah kelimesi cennet meyvesi olarak tecessüm ettirilip sana takdim edilir. Sana Raif abi. Burada meyve yersin, orada elhamdülillah yersin.